Merhaba arkadaşlar. Bugün Path of Exile 2 oynuyorum. Bu video size akıcı bir şekilde hem hikayeyi hem yaşadıklarımı iletebilmek adına düzenlenmiştir. Daha sonra detaylı içeriklerle eğer isterseniz üretebilirim. Sizlere önce hikayeyi kafanızda oturtabilmeniz için bazı ana konuları önceden kısa bir anlatacağım ve maceraya başlayacağız. Öncelikle bulunduğumuz dünyanın adı Wraeclast. Burası bir ada, yani bir kıta gibi düşünebilirsiniz. Burası lanetlenmiş bir yer. Eskiden medeniyetler, tanrılar, imparatorluklar olan ama sonra yozlaşıp batan bir yer. Ve bizim karakterimiz bu bölgede bulunuyor şu anda. Path of Exile evreninde bazı tanrılar var. Birinci oyunda bu tanrılar insanlara zarar verdiği için Sin adında başka bir tanrısal varlık onları bastırmak adına Beast adında bir canavar yaratıyor. Bu yaratık ortaya çıkınca tanrılar gücünü kaybediyor, ya ölüyor ya uykuya çekiliyor ya da insana falan dönüşüp inzivaya falan çekiliyorlar. Ama Beast kötü bir yaratık ve dünyayı da karartıp yozlaştıran bir canlı. Biz de birinci oyunda Beast'i gidip öldürüyoruz ve tanrıların uyanışına, yeniden dönüşüne falan yol açıyoruz. Ama Beast ölse de Seed of Corruption adında Beast'ten kalan bir parça mevcut. Yani bir kalıntı mevcut. Ve bu halen yozlaşma yayıp insanları veya canavarları çarpıtıp yaratığa falan dönüştürebiliyor. Birçok kötü karakter de bu seed'i ele geçirip kendi çıkarları için kullanmak vesaire istiyor. Oyundaki ana hikaye detaylara girmeden ancak kısaca böyle özetleyebilirim. Bunları neden anlattım? Çünkü ikinci oyun bu olayların 20 yıl sonrasında geçiyor. Siz oyuna ikinci oyunda başladıysanız kafanızda boşluk olsun istemediğimden bu bilgileri aktarıyorum. Daha sonrasında rehber videoları da hikayeyi sizlere detaylı şekilde ince ince derleyip anlatacağım. İkinci oyunda karakter seçme ekranı idam sehpasında başlıyor. Neden ipte asılıyız? Şu an asılmakta olduğumuz yer malikane surları ve burayı Count Geonor adında bir adamın rejimi yönetiyor. Kendisi soylu ama aynı zamanda Seed of Corruption'a da kafayı takmış birisi. Kafasına göre insanları günahkar falan ilan edip sonradan öldürtebiliyor. Bizler de bu düzene uymayan bir günahkar olarak burada asılıyoruz. Yani onun koyduğu kurallara uymayan birisi olarak burada asılma törenimiz gerçekleştiriliyor. Hikayemiz böyle başlıyor. Karakter olarak kendime Monk seçtim. Çünkü ilk sezonun sonuna doğru oyuna başladığım için Monk'a henüz doyamamıştım ve tekrardan Monk aldım. O zaman maceramıza başlayalım. 7 günahkar ipte asılmak üzere izlerken kaderin cilvesine bak ki halat kopuyor ve 6 yetenekli kişi asılırken biz kurtuluyoruz. Sonrasında başkaları bizi durdurmadan önce kalenin surlarına çıkıyorum ve kendimi ya hak diyerek atıyorum sulara. Gözümü açtığımda The Riverbank denilen bir bölgenin sahilinde uyanıyorum. Burası Wraeclast'ın kuzeydoğu bölgesine yakın bataklıklaşmış bir delta bölgesi. Etraf çamur, ağaçlar var, yıkılmış ağaçlar var, nehir taşmış, ortam harap olmuş. Doğaüstü bir yozlaşma burayı vurmuş. Yani Seed of Corruption denilen musibet burayı bariz etkilemiş belli. Ayağa kalkıyoruz ve rüyacının isteğiyle bir şansım daha var diyor karakterim. Rüyacı kim? Ne? Tam olarak net değil. Ama ileride öğrenebiliriz. Fazla sorgulamıyoruz. Birkaç adım attıktan sonra yaralı bir adam görüyorum. Bizi görünce ilkler adına yaşıyorsun diye bir tepki veriyor. Sonra bize bir canlıyı daha gördüğüme sevindim diyerek başlıyor anlatmaya. Bu dayının dediğine göre değirmenci diye birisi Clearfell'e doğru gitmiş. Garip bir hastalık hakkında oradaki adamları uyarmak için. Bu dayı da onu takip etmek istemiş, peşine gitmek istemiş. O esnada yaralanmış. Şimdi de selden falan boğulanların hepsi birdenbire canlanmaya başladı diye anlatırken arkadan gelen bir zombi boynundan emcüklüğü veriyor dayı. Dayı ölmeden önce son dileği olarak bize Clearfell'e ulaş, Miller'ı bul diyor. Tabii ki biz gururlu bir monk olarak gözümüzün önünde meze olan dayının son dileğini kabul ediyoruz. Yanındaki sopayı alıp çıkıyoruz yola. Yolda giderken birçok zombiyle karşılaşıyorum. Çürümüş bir sürü beden üstüme üstüme geliyor. Ben de sopayla bir iki vurup kafalarını dağıtıyorum. Önümüze bir sandık çıkıyor belli bir süre sonra. Bir açıyorum, içinden Felling Thunder adında bir taş çıkıyor. Yani ilk skill gemimizi takıyoruz. Taktıktan sonra da artık bir monk değil, zombi tava master chef oluyorum. Veriyorum coşkuyu. Zombi kesiyorum. Zombi kesiyorum. Arada yozlaşmış kirpilerle karşılaşıyorum. Biraz da kirpi kesiyorum. Böyle bana diken falan atıyorlar. Gönül isterdi ki böyle atılan dikene tekmeyi çakayım, canavara geri saplayayım falan ama öyle bir şey mevcut değil maalesef. Sopayla onları da dövüyorum, geçiyorum. Yol boyu ilerledikten sonra bölgenin sonunda bir duvarın önüne geliyorum. Duvarın önünde elinde kocaman metal silah olan ayı gibi bir adam. Elindeki metalle kapıyı zorluyor. Diyorum herhalde alacaklı falan. Adı da The Bloated Miller. Sanırım aradığımız değirmenci bu. Duvarın tepesinde de Mortimer diye biri var. Sen diyor oradaki yardım et diye bağırıyor. Kapıya dikenli bir kütük atmış. Ayı adam içeri girmesin diye bekliyor. Benim kafamdaki sorular da şu. Ulan bu adam duvarda niye tek başına bu duvarı savunuyor? Biz gelmesek bu ayı adamı kim tutacaktı? Bana tanıdık gelen bir sınır güvenliği. Neyse biz de tabi buraya kadar gelmişiz. Yıllarca keşişlerden eğitim almış gururlu bir monk olarak duruma müdahale oluruz. Ve ortaya atlayıp ay adamın loblarına biraz ucundan veriyorum ceyranı. Ay adam devrildikten sonra Mortimer bize aferin buyur içeri gel diyor. Ben de Allah razı olsun buyurmasan gelmeyecektim diyorum. Ulan az önce totonuzu bir tane zombileşmiş ayı gibi bir adamın elinden aldım. İnsan bir gelmesen biz ne yapardık yabancı? Allah senden razı olsun. Seninkiler nah bu kadar falan der. Neyse aldırmıyorum ve Clearfell'e giriyorum. Bizi Renly adında yaşlı bir tane adam karşılıyor. Sen de mi diyor kontun adaletinden kaçanlardansın. Dövüş konusunda diyor yeteneklisin falan diyor. Ben de diyorum he korkma diyor, burası bizim gibilere sığınak. Senin yeteneklerin diyor bu karanlık zamanlarda iş görür diyor. Bayağı iyisin, sağlamsın ha falan diyor. Sonra böyle bir duruyorum. Dayıdan işkilleniyorum. Dayı diyorum soyadın Manukyan falan değil değil mi? Yok diyor, dövüş yeteneklerini bizim savunma için kullanırsan diyor seni destekleriz diyor. Sonra bana bir tane ödül veriyor ve anlatmaya devam ediyor. Diyor ki bizim diyor Felik'te takip eden bir canavar var. Yer altında geziyor bu diyor. Bizi diyor avlıyor. Karanlık bir canavar diyor. Yemek bulmak için duvarları terk edemiyoruz diyor. Terk ettiğimizde bu canavar bizi avlayıveriyor diyor. Ben bir ara bu canavarı köşeye sıkıştırdım ama yenemedim diyor. Sonra dayıya birkaç soru soruyorum. Diyorum bu değirmenci olayı ne yak abi bir anlatır mısın? Ben buraya değirmenciyi takip ederken geldim diyorum. O diyor o değirmenci diyor kapıdaki ayı gibi olan adam var diye oydu diyor. Adı da diyor Branko'ydu.
İyi adamdı vesselam ama zombiye dönüşünce diyor kapıya dayandı, 5 gündür zorluyordu diyor. Gelmeseydim Bronco bizi sevecekti diyor. Yani 5 gündür kapıda o adam girmeye çalışıyor. Mortimer de tutmaya çalışıyormuş. Bunu anlatıyor. Sonra sormaya devam ediyorum. Dayı diyorum Clearfell yani burayı anlat diyorum. Nedir buranın olayı? Ne yapıyorsunuz burada diyorum. Burası diyor bu kadar çok insanı hatta yaralıyı veya hastayı barındırmak için tasarlanmadı ama gidecek başka yer de yok diyor. Ormanda canavarlar var. Duvarın arkasında kilitli kaldık diyor. Buradaki herkes de kont için kanun kaçağı durumunda. Bizi kimse de kurtarmaya gelmiyor. Buradaki millete buradan kurtulma fikri de bulamıyorum diyemiyorum. Nasıl diyeyim diyor. Dert yanıyor. Başlıyor dertlerini yanmaya. Diyorum dayı senin askerlik bayağı bir uzun. En iyisi ben şöyle meydana doğru gideyim. Sen diyorum takıl burada. Sonra biraz ilerledikten sonra duvara yaslanmış Finn adında bir adam dikkatimi çekiyor. Ben diyor Finn hırsızlıkla suçlandım, kovuldum ama o ben değildim falan diyor. Yani beni diyor yanlışlıkla hırsızlıkla suçladılar. Tabi bu bana pek güven vermiyor. Diyorum bu Renly ne ayak? Bana bıdı bıdı kapıda konuştu diyorum. Bir anlatır mısın? Renly diyor iyi adamdır. Beni diyor kasabadan kovmayan tek adam belki de. Koruyacak kızı olmadığından da olabilir diyor. Bak diyorum oğlum ben diyorum monkum bak doğru konuş. Elimdeki diyorum sadece sopa değil. Bu bir monk sopası veririm Ceyran'a diyorum. Finn tabi biraz ürküp geri gidiyor. Sonra tekrar soruyorum. Burada diyorum nasıl hayatta kalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz diyorum. Diyor ki burası diyor tahtadan bir mezar diyor. Canavarlardan ölmeyeceğiz belki ama açlıktan öleceğiz diyor. Aç adam beni bile yer sen bilmezsin gibisinden konuşuyor. Finn'e pek kanım ısınmıyor, ayrılıyorum yanından. Sonra ne göreyim? Meydanda oturan bir afet var. Yanına yaklaşıyorum. Diyorum merhaba. Bana cevap olarak kayıpların kampına hoş geldin. Benim adım Una diyor. Kulağına garip gelebilir ama rüyamda buraya gelen bir pagan gördüm. Belki de bir sebepten geldiniz buraya diyor. Evet diyorum, asıl sebebim bu yolculukta doğru aşkı bulmaktı. Kendisine ne monk olduğumdan ne de 5 dakika önce beni asmaya çalıştıklarından falan bahsetmiyorum. Temiz bir giriş yapıyorum. Ama Una oralı değil. Anlatmaya devam ediyor. Her şey diyor kont adamlarını Greenwood ormanına götürdüğü gece başladı. İçinde diyor bir delilik büyüdü bu adamın diyor. Diyorum Una boş ver kontu şimdi. Burası kalabalık. Şöyle köşede falan mı konuşsak? Gelecek gelecek hani diyorum. Ne olur diyor yalvarırım ormana git bir şey oldu. Bir ipucu kesin vardır. Git bir bak diyor. Bir şey yapmazsak bu topraklar diyor daha çok hasta olacak falan diyor. Una diyorum oturup bir çay içeydik. Ulan adını öğrendik bana git bir bak ormanda ne var diyorsun. İkilemde kalıyorum. Bu hatun ya manyak ya da şizofreni. Neyse bir Renly ne ayak var mı bir bilgin Renly hakkında biraz anlatır mısın diyorum. O diyor kendinden şüphe ediyor ama bizi kollamanın yolunu bulur. İyi bir bey diyor. Tabi orada ben ulan Renly diyorum hatunu kapmış herhalde. Bey mey bahsediyor diyorum. Una hemen ekleyiveriyor. Bana diyor babamı hatırlatıyor. Ben de doğru diyorsun Una aynı babam diyorum ya. Benim de babamı hatırlatıyor. Gerçi ben keşişim, beni ağaç kavuğunda bulmuşlar ama Una bunu bilmiyor. Sonra konuyu hızlıca değiştirip diyorum burada hayat nasıl gidiyor? Diyor Renly diyor buranın gücü. Finn zekası, beyni diyor buranın. Ben de diyor şarkı falan söylüyorum. Moralleri yüksek diyorum. Böyle eğlendiriyorum falan. Halen umut var bizim için diyor. Bak diyorum Una şu ormana gidip bakıp geleyim. Bu konuyu seninle daha sonra konuşacağız. Ne demek clear falan astrolistiyim. Milleti eğlendiriyorum. Olmaz öyle şey. Biz kendimize kelama boynuzu monk dedirtmeyiz falan diyorum. Una'ya bir sert çıkıyorum. Tabii Una şaşkın.
Una diyor bu kel ne diyor? Arkamda baka kalıyor. Oradan Mortimer'in yanına süzülüyorum. Dayı diyorum nasıl iş koydum hatuna gördün mü diyorum. Mortimer diyor aynı benim geçtiğim gibisin. Onu bunu bırak da diyor. Dışarıda diyor yerin altında diyor yaratıklar çıkıyor. Yeni ölmüş ruhları falan yiyorlar. Acayip bir şey bunlar diyor. Kimse de bana inanmıyor anlatıyorum diyor. Karanlık ruhlu yeşil gözlü yaratıklar falan diyor. Eğer görürsen diyor çıktıkları yarıkları falan kapat. Bizi burada paket etmesinler diyor. Ben de diyorum sen rahat ol dayı. Ben Una ile bir randevuya çıkmadan ölmem. O iş bende diyorum. Koyuluyorum yola. Yola çıktıktan sonra gidem de bir ormana bakayım ne varmış diyorum. Sonra Una'ya abartı abartı anlatır hava atarım diye. Kamptan çıktıktan hemen sonra Clearfell'in önünde tomrukların, kesilmiş ağaçların olduğu bir alana giriyorum. İçerideki vatandaşlara hayır olsun diye şuraları bir temizleyeyim de çoluk çocuk buralarda top falan oynasın deyip önüme gelen kurdu, çakalı, cadıyı, adamı bam güm kesmeye başlıyorum. Tüm alandaki zararlı mahlukatları öldürdükten sonra tek bir hedefimiz kalıyor. Beyra. Mahallenin soğuk cadısı. Daha bizi görür görmez üstümüze buz, duman, sis, it, köpek ne varsa sallıyor. Saç baş giriyoruz birbirimize. O bana vuruyor, ben ona vuruyorum. O bana buz atıyor, ben ona elektrik veriyorum. O bana köpek gönderiyor, ben ona sopayla vuruyorum. Derken son darbe benden geliyor ve Beyra'yı mahalleden sürüyorum. Karşılığında da %10 kalıcı soğuk direnci alıyorum. Misler gibi. Elde ettiğim ganimetleri satmak için Clearfell'e dönüyorum ve Una'nın da yanına uğruyorum. Unacım diyorum senin ev neredeydi ya bir anlatsana falan diyorum. Başlıyor anlatmaya. Benim diyor ev kalenin altında tarım alanlarının oralardaydı. Kontun adalet mantığı gitgide şaştı. Bir gün hasat gecikti diye babamı tutukladı. Askerler onları almaya gelince de ailemin kalanı da dağıldı kaçtı diyor. Bu olaylar olurken ben evde değildim. Komşular beni uyardı eve giderken. Ben de kaçtım. Ormandaki kötülükler beni yakalamadan gelebildiğim noktada aha da burası diyor. Babam için pek umudum olduğunu sanmıyorum ama annem ve iki küçük kardeşim kaçmıştır diye umut ediyorum diyor. Bana diyor bir ışık falan lazım bu konuda diyor. Ben de tabii o sırada kapüşonumu çıkartıyorum ve ortada yanan alevlerin kelimdeki parıltısı ile oradan uzaklaşıyorum. Clearfell'in kuzeybatısında Mudbarrow adında bir mağara sistemi buluyorum ve oraya giriyorum. En son Renly ile karşılaştığımda bana onları avlayan bir yaratıktan bahsetmişti. Devourer adında ve onu öldürmemi önermişti. Bu yaratık yer altında buradaki mağaralarda bulunuyor. O zaman av başlasın ve çürümüş mantar kokan sistemi gidip bir temizleyelim deyip içeriye dalıyorum.
Uzun bir dövüşten sonra tüm mağara sistemini temizledim ve o yaratığın inini buldum. Sinsice giriyorum yanına. Bir de ne göreyim? Bana kesmemi söylediği yaratık devasa, solucan gibi bir şey. Sağa sola tükürüp zehir falan atıyor. Biz bu işi yaparız deyip sopamla dalıyorum fight'a. Taklalar atıyorum. Bir sağdan bir soldan vuruyorum. Derken yaratığın kafasına çok yanaşmışım. Bam diye bana kafayı bir koyuyor. Bayılıveriyorum. Uyandığımda bir taşın yanında duruyorum. Olayı diyorum kafamda herhalde çok kurdum. Rüyamda kendimi yenilmiş gibi gördüm falan deyip kaybettiğimden değil yani deyip tekrardan savaşa gidiyorum. Asıl kavga şimdi başladı deyip boss'un inine giriyorum tekrardan. Bir takla atıyorum, bir vuruyorum, bir takla atıyorum, bir vuruyorum. Arada böcek möcek geliyor. Basıyorum kafalarına. Profesyonel dövüşümün sonunda son darbeyi indirip karanlığına aydınlık oluyorum boss'un ve cehenneme gönderiyorum. Tabi baba yorgun. Bu kadar yeter deyip haberi vermek adına Clearfell'e dönüyorum. Aldığım ganimetleri takıp al sat işlerini hallettikten sonra önce Mortimer'in yanına uğruyorum. Yolda bahsettiği yarıklardan falan kapattım diye seviniyor bana. Ödül falan veriyor. Adamsın diyor. Sonra Renly'nin yanına gidiyorum. Diyorum ki o yer altında gezen ve sizi dışarıda avlayan Devourer diye bir yaratık vardı ya. Heh, onu indirdim Renly diyorum. O da diyor ki senin ağzın neler söylüyor Monk. Karanlığa karşı ilk adım, ilk zafer. Artık dışarı çıkar yiyecek falan toplayabiliriz diyor. Sendekiler nah bu kadar diyor. Ve support gem ödülümü veriyor. Ben de kafama göre kullanıyorum. Sonra oradan Una'nın ormana git bir bak, Allah aşkına git bir bak, orada bir şey var dediği aklıma geliyor. Ben de Grillwood'a doğru yola çıkıyorum. Ormana vardığımda her yer tekinsiz. Sallanan yaprak bile yozlaşmış. Köklerini mantar sanmış çalı çırpı bile ayağa kalkıp üstümüze geliyor. Ben de bu diyara düzeni getireceksem burası bundan sonra Clearfell Milli Parkı olacak lan deyip ormanı temizlemeye başlıyorum. Sonra biraz ileride bir ev görüyorum. Demek ki mahalleden birileri burada yaşamaya devam ediyor. Gireyim de bir selam vereyim deyip içeri giriyorum. Ama başka bir cadı karşıma çıkıyor ve acayip sinirleniyor. Kendi lisanında senin Allah'ın yok mu kapıyı çalmadan giriyorum falan diyor sanırım. Pardon abla kusura bakma diyorum. Dinlemiyor, saldırıyor. Kendisiyle bayağı bir cebelleştikten sonra kendisinin kütüğünü cehenneme alıyorum ve Milli Park projesine devam ediyorum. Çalışmalarımız hızla devam ederken bir ağaç buluyorum. Ağaçta kapüşonlu bir adam asılı. Yanına gidip bakıyorum, adamı ciddi ciddi asmışlar. Yazık. Ağacın da köklerinde 3 adet eski türden Rünik gibi yazılar yazmışlar. Biraz inceledikten sonra bu işe anlam veremeyip sevgili Una'yı şehirden yanıma ışınlıyorum. Olay yerine gelen Una ne olmuş burada böyle diyor. Adamı görüp bu gölge halen hayatta mı? Belki de bize istediğimiz cevapları verebilir diyor. Ruhları bu şekilde ağaca diyor bir tek kontun kılıcı bağlayabilir. Onu diyor kurtarmamız gerek diyor. Tabii o esnada ben Una'nın dediği hiçbir şey dinlemiyorum <laughs> diye kafa sallıyorum sadece ve sadece kurtarmalıyız demesini duyuyorum. Diyorum Una ipi keselim olsun bitsin Una'cığım. Yani o kadar uğraşmaya gerek yok diyor. O da diyor ki be gerizekalı kel, bu ipi kesince çözülecek mesele değil. Kontun bıçağındaki rünle yapılan büyü gene rünle bozulur diyor. Ben de he diye tepki veriyorum. Sonra Una buradan biraz ileride caminin yanında paslı kızıl bir savaş meydanı var. Biz oraya kızıl vaat ediyoruz. Orada Ezomits denilen zatların zırhı, kılıcı falan var. Sen oraları bir gez ara, belki orada güçlü bir şeyler bulursun diyor. Ya bu hatun benimle ya randevudan kaçıyor ya da beni öldürtüp olayı silmeye çalışıyor. Tam çözemedim ama biz Yılmaz bir Wonkuz. O yüzden bu kel bu işi başaracak deyip görevi kabul ediyoruz. Rünleri bulursan da Renly'e getir. O döver, onlara şekil verir. O biliyor bu işi diyor Una. İlişkimizin arasına Renly'yi de yine oturtuyor yani. Bak bu duruma ayar olmaya başladım Una. Sırf senin güzel kalbin için yapıyorum. Yoksa gitmem yani. Bunu bil deyip kabul ediyoruz. Una ile ilk aşkımızın ilk buluşması romantik bir şekilde bir ağacın altında gerçekleşti. Tabi ağaçta asılı 5-10 tane ölü adam, bir de kapüşonlu karanlık bir ruh var ama olsun. Yani ortam şimdilik böyle. Bir de kıza kendimizi salak gibi gösterdik. Konuyu anlamış gibi yaptık. Karizma çizili toplamamız lazım. Neyse şu Milli Park projesine biz devam edelim en iyisi deyip oradan ayrılıyorum. Park temizleme projemiz devam ederken Mortimer'in bahsettiği yarıklardan birine denk geliyorum. Adam bize ne yap et o yarıkları kapat dedi. Söz verdik yapacağız. Ben de daldım. Ulan ilk dalışımda ağzımı burnumu kırdılar. İkinciye dalmam gerekti. Bu sefer temkinli daldım ve yarık problemini çözdüm. Sonra Clearfair Milli Parkı'nın temizliğine devam ettim. Ormanı komple temizledikten sonra ormanın en yoğun çalılarının olduğu yere gittim. Ve yozlaşıp dile gelmiş bir çalı boss ile kapışmam gerekti. The Bremp Legas diye bir kocaman devasa çalı üstüme üstüme yürüyor. Çalıların dile geldiğini görünce ben de sopayla dalıverdim. Azimli bir savaş verdim. Savaşımız bittikten sonra orman artık Clearfell halkının milli parkı olmak için hazır hale geldi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun inşallah. Sonraki hedefimiz Una'nın bahsettiği Kızıl Vadi oluyor. Diyorum bir gideyim bakayım şuraya. Bölgeye giriyorum. Etraf harbiden kırmızımsı paslanmış gibi bir orman. Her yerde kılıçlar, metaller var. Tam ormanın köşesine hurdacı açmalık bir mekan yani. Şöyle içeriği turlayayım diyorum. Dalıyorum ormana. Çiçek gibi açan yılanlar mı dersin? Zırhlı zombiler mi dersin? Kolu kafası nerede olduğu belli olmayan haşereler mi dersin? Ormanda her şey var ama biz yılmamalıyız.
Una'ya söz verdik. O rünleri bulacağız. E ne yapacağız o zaman? Ormanı temizleyip gerekirse taşı toprağa eleyeceğiz. Rünleri bulacağız diyor. İşe başlıyoruz. Bu bölgede de Mortimer'in bahsettiği yarıklardan buluyoruz. Biz de kapatıp yamıyoruz bu yarıkları. Ormanda temizlik yapa yapa, savaşa savaşa ilerlerken, gezmeye devam ederken Obelisk Rust adında yapılar buluyorum. Dokunayım derken bir çağırma büyüsü aktifleşiyor ve etrafımı bir anda zombiler basıyor. Hepsini öldürdükten sonra Obelisk dağılıyor ve içinden Una'nın bahsettiği rünlerden çıkıyor. Una bize 3 ründen bahsetmişti. O zaman 2 Obelisk daha var deyip başlıyorum ormanı aramaya ve diğer rünleri bulana kadar her yeri temizlemeye de devam ediyorum. İkinci Obelisk'i aktifleştirip çıkan zombileri temizleyince kulağıma bir fısıltı geliyor. İrademiz devam ediyor diye. Ben de bir irkiliyorum. Şöyle sağıma soluma bakıyorum. Kim seslendi lan diye. Kimse yok. O zaman yola devam. Üçüncü Obelisk'i bulup dokunuyorum. Burası bizim topraklarımız. Birlik içindeyiz diye bir fısıltı daha geliyor kulağıma. Sonra ortada bir hortum çıkıp Falan birleşiyor ve Rust King diye bir yürüyen soba karşıma dikili veriyor. Ulan Una, bana geldin bıcır bıcır rün var dedin. İyidir güzeldir al getir dedin. O rünler aslında Rust King diye bir sobayı mühürlüyormuş. Alırsan bak dikkat et vurmasın ağzına falan demek yok. Una söyledi, biz de it gibi geldik. Adam bizi dövmese bari diyoruz. Abi diyorum açıklayabilirim bak rün var dediler. Ağaçtaki adam dediler falan derken Rust King kızgın. Rust King öfkeli. Adam fındığını çalan hırsız misali dalıyor, dinlemiyor. Ben de mecburen karşılık veriyorum. Uzun bir dövüşün ardından Rust King'i hurdalığa geri gönderiyorum. Üçüncü rünü de elde edip koşa koşa Clearfell'e gidiyorum. Clearfell'e geldikten sonra Una bize rünleri bulursan Renly'e getir demişti. Usta demircidir o halleder demişti. Gidiyorum Renly'e, diyorum sana 3 tane rün getirdim. Bak şunlara hele. Renly rünleri alıyor, başlıyor işe. Sonra bize bunları demirden çivilere çevirdim. Bak bunları dövdükten sonra kaç kere soğutsam da sıcak kaldılar. Dikkatli tut diyor. Ne için ihtiyacım var bunlara bilmiyorum ama sana güvenim tam diyor. Alabilirsin diyor. Ben de eyvallah Hacı Baba diyorum. Una'nın istediğini falan anlatmadan konuyu değiştiriyorum. Geçen diyorum Grillwood ormanına girdim. Oraları temizledim. Milli park ilan ettim diyorum. Ne diyorsun diyorum. O da bana orası eskiden nazik ve sıcak bir ormandı. Gençliğimde oralarda çok top koşturdum. Şimdi bir bok çukuru. Girince çıkışı yok diyor. Senin de gelip teyit ederdim ama buradaki insanları da korumam lazım falan diyor. Yan çiziyor yani. Sonra bir anda evlatlık bir çocuktan bahsetmeye başlıyor. Kont'un onu tutukladığından ben de orada tutukluyken belki görmüşümdür diye bana soruyor. Diyor fark edilmeyecek bir çocuk değil. İri yarı birisi. Karuylerden biri. Zamanında sahilde buldum diyor. Kimse aramayınca da baktım yetiştirdim diyor. Sürekli Riverbank'taki kumsalı gözlüyorum. Yeniden sahile vurur da gelir diye diyor. Özlemini anlatıp dertleniyorum yanında. Ben de yine bu dertlenince özlemiyle onu yalnız bırakıp Una'nın yanına geçiyorum. Una'ya rünleri buldum, Renly'e çiviye çevirttirdim diyorum. O da bana Renly iyi iş çıkarmış. Ağacın orada buluşalım. Sen oraya geç ben geliyorum diyor. Tabii Monk mutlu. Monk bahtiyar. İkinci ağaç altı buluşmamız gerçekleşecek. Belki bir şeyler yaşanabilir diyerekten ümitleniyorum. Sonra kapüşonlu adamı ağaca bağlayan kılıcı soruyorum Una'ya. Bu Agnar denilen kılıç ne ayak diyorum, bir anlatır mısın? Bu kılıç diyor kontun elinde ama hep elinde değildi. Sonradan aldı diyor. Eski büyülerden kadim bir silahmış bu. Efsanesi bile varmış. Bunu gerçekten klan liderleri taşıyabiliyor ve halkını yeni güvenli bölgelere götürmesi için de büyülenmiş bu. Zamanında klan liderlerinden olan biri Parli'ye gelip Ogam'ı kurmuş. O zamandan beri de en güçlü klan lideri kimse onun elindeymiş bu kılıç. Bu bölgedeki kont lider kimse de ona geçermiş. Ama şu an bölgenin kontu Geonor kötülükleri için bunu kullanıyormuş. Umarım layık birine geçer falan diye bahsediyor bize. Benim de o sırada aklımda ulan kontu öldürüp kılıcı alma fikri canlanıyor. Sana diyorum çık aklımdan. Biz monk olduğumuz için bizim kılıca falan ihtiyacımız yok. Başka bir ara inşallah diyorum. Sonra Finn'i soruyorum. Diyorum asılıyor mu sana? Var mı bir problem? Gidip Kırayım mı ağzını burnunu diyorum. Yok diyor ya, o söz cambazı o diyor. Buradan izliyorum ben, daire çizerek bir partnerden diğerine süzülüyor diyor. Maskeli boloda maskesiz gezer yani, öyle bir tip diyor. Sonra senin dediğin gibi Grillwood ormanına gittim, bakındım ona. Kapüşonluyu bulduk işte, sen ne diyorsun bu duruma diyorum. Bir zamanlar diyor ilkler orada gezer güleşirdi. Orman ruhları da sevinirdi diyor. Zaman geçti, karanlık doldu. Şimdi o kadar çarpık ve tehlikeli ki artık orası, eve bile gidemiyoruz diyor. Sonra ben bir şüpheleniyorum. Bu kadın ilkler diyor, ruhlar falan diyor. Ulan una yoksa sen cadı mısın diyorum. Sen ilki ruhu muhu nereden biliyorsun diyorum. Tabi böyle soramıyoruz. Kel bir kurbağa olmaya ne gerek var diyerekten korkudan söyleyemiyoruz. Hemen konuyu değiştirip diyorum sizi dışarıda avlayan Devourer diye bir yaratık vardı ya, ben gittim onu kestim ona. Ne kadar kaslı ve güçlüyüm görüyor musun diyorum. O da bana bu canavar o kadar kolay bir lokma değil. Hava, su, buradaki her şey onu bu hale getiriyor. Sadece o değil, tüm canavarlar böyle. Tehlikeli artık diyor. Kocaman bir canavarı katletmiş olman üzücü ama artık eskisi gibi olmadığı için gerekli bir durummuş, eyvallah. Hani sövüyor mu, dövüyor mu bir türlü anlayamıyorum. Sonra görüşürüz ona, bu kadar sohbet yeter diyorum. Finn'in yanına gidiyorum. Oğlum bak kamp dar, kadın sayısı az. Benim hatuna yürüme. Bir erkeğe 3 kadın düşerken bir erkeğe 4 kadın düşmesin. Akıllı ol diyorum. Omzumdan tutup anlat bakayım bu kont kimdir nedir biliyor musun diyorum. Aman abi sakin ol diyor. Kontun karanlık tarafını ilk ben gördüm diyor. Benim gibileri yok pis kokuyorsun falan deyip toplatıyor. Sonra da astırıyor falan diyor. Tabii ben kaçtım diyor. Sonra paralı askerleri sevdiklerimin peşine taktı. Dedim ki burada bir iş dönüyor. Hemen buradan uzamam lazım deyip kaçtım diyor. Ben de evin yok mu lan senin diyorum. Ben diyor 4 mevsim orada burada gezerim diyor. Kanun kaçağı deli meli fark etmez. Herkes de yemek de yerim. Zevktir benim için. Yuva kuracak kızla tanışmadım henüz diyor. Tabii Finn bir gün saray kuracak. Küçüklüğünden beri planlıyormuş bu durumu. Muhteşem bir saray kuracağından bahsediyor ve sarayın detaylarını falan anlat. Aslında bu dünya bir illüzyon. Ben de bu illüzyonun içinde yaşıyorum. Bu düşüncelerin içinde yaşıyorum falan diye bana felsefi felsefi konuşup bir sürü şey anlatıyor. Sonra anlıyorum ki söz yeteneklerini bende kullanıp beni <clears throat> diyorum yeter ulan anlatma Finn. Sonra Finn'e Devourer denilen yaratığı öldürdüm. Artık sizi de avlayamaz diyorum. O da hadi canım kendi ininde mi kestim bir de onu diyor. Ne güzel haber, en azından bir ölüm sebebimiz eksildi, gerisi duruyor ama diyor. Çarpacağım tokadı ağzına, çekil git deyip kapşonlu adama doğru gidiyorum.